Herkese tekrar merhaba. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın deyip başlıyorum. Ee, sembolik mantığın bu bölümünde önermelerin tutarlılık, geçerlilik ve eşdeğerliliğini inceleyeceğiz. Önermelerin e, tutarlılık ve geçerlilikleri denetlenmeli normalde. Bunun için bazı yollar var. Eşdeğerlilik kavramı da geçerlilik kavramıyla tanımlanabiliyor ancak. Şimdi bunların neler olduğuna bakalım. Önermelerin tutarlılığı. Tutarlı önerme demek doğrulayıcı yorumlaması ya da modeli olan önerme demek oluyor. Tutarsız olan da tutarlı olmayan önerme. Mesela P bir önerme tutarlılığı P'nin yorumlama çizelgesinde D biçiminde bir satırın bulunmasına bağlı. D dediğimiz doğruyu temsil ediyordu. Tutarsız olması da böyle bir satırın olmamasına bağlı. Dolayısıyla büyük F, küçük a, bunun ne olduğuna dair bilginiz yoksa bir önceki videoya dönmenizi tavsiye edeceğim. Gibi bir çekirdek önerme genel olarak mantık değişmezi içermeyen her önerme aslında tutarlıdır. Mantık değişmezlerin ne olduğu da gene önceki videolarda. Burada F A önermesi ve F A'nın değili biçimindeki bir önerme tutarsız oluyor. Verilen önermelerin tutarlı olup olmadığı yorumlama çizelgesinde yalnız yani sadece D'lerden kurulu bir satırın bulunup bulunmamasına bağlı oluyor. Şimdi bakalım. F A ve G A diye iki önermemiz var. Bunlara tutarlı önerme diyoruz. Niye tutarlı diyoruz? E, doğru doğru olabilir çünkü bunlar. Fakat F A ve F A'nın değili tutarsız diyoruz. Neden tutarsız dediğimize bakacak olursak F A'yı doğru kabul ettik diyelim. F A'nın değili yanlış oluyor. F A'yı yanlış kabul edersek F A'nın değili doğru oluyor. Tutarsız önermelerde yorumlama çizelgesinde sadece D'lerden ibaret bir satır yok. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada sadece D'den ibaret bir satır yok. Yani D, Y var, Y, D var. Dolayısıyla burası tutarsız önerme oluyor. Şimdi örneği inceleyelim. P, Q, R olmak üzere üç önermemiz olsun. Bu üç önermemiz belli doğruluk değerleri alabilir. Bizim doğruluk değerlerimiz bunlar olsun. Şimdi P yanlış olsun, Q yanlış olsun, R doğru olsun.
İkinci durumda P doğru olsun, Q yanlış olsun, R doğru olsun. Üçüncü durumda ise P yanlış, Q doğru, R yanlış. Bakıyoruz bu üç durumda üçünün de doğru olduğu bir, yani D olarak yazdığımız bir durum yok. Böyle bir satır yok. O yüzden bu tutarsız önerme oluyor. Şimdi önermelerin geçerliliğine bakacak olursak. Geçerli önerme yanlışlayıcı önermesi olmayan önermedir. Yani yorumlama çizelgesinde diyelim ki P önermemiz var. Sadece doğru değerini aldı. Yanlışlayıcı, yani yanlış olan bir yorumlama değeri almadı. Geçersiz önerme ise e, geçerli olmayan önerme oluyor. Bu da gene P olsun bizim e, önermemiz. Doğru yanlış alabiliyor ya da sadece yanlış alabiliyor ama sadece doğru yok. Sadece doğruysa geçerli. Sadece doğrunun olmadığı durum, doğru yanlış ya da yanlış olma durumu geçersiz önerme. Önermelerin geçerliliği tutarlılıkla da tanımlanabiliyor. P önermesi geçerli olsun ister isek bu e, tilde işareti değili temsil ediyordu. P'nin değeri doğru olmamalı. Bu durumda e, P'nin değili tutarsız olmalı aslında. Aradığımız şey bu. Genellersek değillemesi, yani şu işareti alan bir önerme tutarsızsa başlangıçtaki önerme geçerlidir. Değillemesi tutarlıysa başlangıçtaki önerme geçersiz oluyor. Yani tam zıttı oluyor. Değillemesi tutarsızsa başlangıçtaki önerme geçerli. Değillemesi tutarlıysa başlangıçtaki önerme de geçersiz. Bir önermenin geçerli olup olmadığını anlamak için değillemesinin yorumlama çizelgesine de başvurulabiliyor. Şimdi çıkarımların geçerliliğine bakalım. Çıkarımın geçerli olması bütün öncüllerin doğru ama sonucunu yanlış kılan bir yorumlamanın bulunmamasına bağlıdır. Yani bütün öncüllerimiz doğru, sonucumuz da yanlış olmayacak. Çıkarımın geçersiz olması ise geçerli olmamasıdır. Çıkarımın geçerliliği önermelerin tutarlılığıyla da tanımlanabiliyor. Şimdi elimizde P bir, P iki, nokta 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 P N biçiminde önermelerimiz olsun. Q da bizim bir önermemiz. Şu gördüğünüz üçgen gibi olan üç noktamız bize sonuç olarak o halde, dolayısıyla gibi anlamları veriyor. Yani burada biz şunu diyoruz. P bir, P iki, P N'e kadar gidiyor. O halde Q diyoruz. Bunun hani okunuşu bu oluyor. Şimdi P bir, P iki, P N'e kadar gidiyor. Önermelerimiz var. Bunları doğru. Q'yu ise yanlışlay- yanlışlayan bir yorumlama olmamalı ki çıkarımımız geçerli olsun.
Oysa Q'nun bir yorumlamada yanlış olması, Q'nun değilinin aynı yorumlamada doğru olmasıdır. Dolayısıyla çıkarımın geçerli olması P bir, P iki, P N'e kadar gidiyor böyle önermelerimiz ve Q'nun değili var. Önermelerini bir arada doğru kılan bir yorumlama olmaması, başka deyişle bu önermelerin tutarsız olması demektir. Şimdi bir çıkarımın geçerli olup olmaması, bu çıkarımın öncülleriyle bu çıkarımın sonucunun değillemesinin yorumlama çizelgesinde sadece doğrulardan oluşan bir satırın bulunmamasına bağlıdır. Çıkarımın yorumlama çizelgesi, burada bahsettiğim bu doğrulardan oluşan bir satır bahsettiğim şey çıkarımın yorumlama çizelgesi oluyor. Şimdi örneklerden daha iyi anlaşılacak. <laughs> Ne kadar metini açıklarsak açıklayalım, örneği görmeden tam oturmuyor. O yüzden elinizde olan kaynaklardan da videolardan da örneklere bakarak her konuyu mantık içindeki daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. P, Q ve R'nin değili olarak bakıyoruz. Burada bunlara bazı değerler verdik. P'ye doğru dedik, Q'ya doğru dedik, R'nin değiline yanlış dedik. P ile Q'ya yanlış deyip R'nin değiline doğru dedik. P, Q'ya doğru dedik. R'nin değiline de doğru dedik. Burada P, Q e, o halde R çıkarımı geçersiz oluyor. Çünkü burada üç tane D olan, yani tamamı D olan bir satır var. Buraya bakıyoruz. Bu arada şurada şunun dikkatinizi çekeyim, çekmedim. Burada bakın P, Q o halde R dedim. Burada tabloda R'nin değiline baktık. R'nin değili doğruysa R yanlış oluyor. Bu önemliydi. Sonuç olarak yanlış vermemesi gerekiyordu bize. Burada yanlış verdiğini aslında elde etmiş olduk. O yüzden bu çıkarım geçersiz oldu. Burada R var, burada R'nin değili var. Bu önemli bir ayrıntıydı. Şimdi buradaki şeyimize, örneğimize bakalım. Burada yine P ile Q'ya bazı doğrulu yanlışlı değerler verdik. Bakıyoruz, ikisine de doğru verdik, ikisine de yanlış verdik. Birine doğru, birine yanlış verdik. R'nin değiline baktığımızda yanlış, doğru, doğru vermiş olduk. Bakıyoruz burada tamamı doğru olan bir satır yok. Tamamı doğru olan bir satır olmadığı için bu çıkarım geçerli oluyor. P virgül Q o halde R çıkarımı geçerli sonucuna varıyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi burada da R'nin değiline baktık. Yani R'nin değili yanlışsa R doğru demek oluyor. R'nin değili doğruysa R yanlış demek oluyor.
Şimdi önermelerin eşdeğerliğine bakalım. Eşdeğerlik bir manada denklik diyebiliriz buna yani. P ve Q gibi iki önermenin eşdeğer olması. P ve Q'nun tüm yorumlamalarında hep aynı doğruluk değerini almasıdır. Doğruluk değeri derken doğru ya da yanlış kastediyoruz. Sadece doğruyu değil. Yani P doğruysa Q da doğru olmalı. P yanlışsa Q da yanlış olmalı. O zaman bunlar aynı doğruluk değerini almış olduklarından eşdeğer oluyorlar. P ile Q eşdeğer ise P denktir Q diye gösterilir. Şu e, eşittir gibi duran ama aslında üç çizgiyi alt alta yazdığımız işaret matematikte zaten denklik için kullanılan işarettir. Eşdeğerlilikte de bunu kullanıyoruz. Eşdeğer olan P ve Q önermesinin yorumlama çizelgesi şu şekildedir. Elimizde P Q var. E, ikisi de doğru olabilir, ikisi de yanlış olabilir. Çünkü eşdeğerler bunlar. Biri doğru, biri yanlışsa eşdeğer olmuyor. Ya da P Q var, ikisi doğru olabiliyor. P Q var, ikisi de yanlış olabiliyor. Gördüğünüz gibi ortak noktaları aslında işte iki önermenin de doğruluk değerinin aynı olması. P ile Q'nun eşdeğer olması, P o halde Q ile Q o halde P çıkarımlarının bir arada geçerli olması ya da P ancak ve ancak Q ise karşılıklı koşullu önermesinin geçerli olmasına bağlıdır. Bu video bu kadar. Diğer bölümlerde ve videolarda görüşmek üzere diyeyim. Diğer videolarıma da kanalımda göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.